Merhaba arkadaşlar. Hazirana kadar normalde video gelmeyecekti. Sesim niye böyle harıyla kadar çıktı bilmiyorum. Bir an öyle bir şey oldu. Neyse arkadaşlar. Hazirana kadar video gelmeyecek demiştim ama yine de açacağım. Arkadaşlar şuraya bir yere, bakın şuraya bir yere kendim yaptım. Abone olun butonu geldi. Bir tane YouTuber'dan izlemiştim. Arkadaşlar bu arada bu bilmem ya saat bir, bir buçuk gibi gelebilir. Ya da iki gibi de gelebilir. Arkadaşlar ben bu saat zaten şuraya yazıyor. on bir yirmi dokuz saat. Ama şu an siz söyleyin. Heh. Ben tabletim kapalı olunca, full kapalı olunca yüklemiyor. Ayrıca bilgisayardan da falan girmediğim için ya da başka bir cihazdan girmediğim için yüklenmiyor. Yoksa ben saat şey de yapmıyorum. Saat şu an on bir buçuk. Birazdan yatacaktım yarım saat, bir saat sonra. Neyse arkadaşlar haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Umarım beğenmişsinizdir. Belki yine böyle videolar gelir kısa kısa yaparsam. Bay bay. İyi akşamlar, iyi geceler.